Selamlar değerli arkadaşlar. Şu anda Çekmeköy'de Volta Motor'dayız. Hemen arkamızda da gördüğünüz gibi şu anda A101'de de satılan Volta ev1 var. Yaklaşık olarak 3 hafta kadar önce de Volta ev2 A101'de satılmıştı. Daha henüz piyasaya çıkmadı. Teslim almadık. Araç hakkında bayağı da bir sorular geliyor. Biz de dedik ki bu aracın bir videosunu çekelim. İkisini de kıyaslamasını yapalım ama şu anda tabii ki yanımızda ev2 yok. Daha henüz buraya gelmedi. Bayilere de, diğer bayilere de gelmedi bildiğim kadarıyla. Yani şu anda gıyabında bir kıyaslama videosu yapacağız arkadaşlar. İkisinin arasında bayağı bir benzer yanlar var. Kapıları falan aynı. Zaten kapı camları falan, kapı kolu hepsi aynı. Bu yan plastik kısımlar falan da aynı. Şimdi hem o yan tarafı hem ön tarafı hem de iç kısmını hem inceleyeceğiz hem de aralarındaki benzer yanları, aralarındaki farklılıkları falan söyleyeceğiz arkadaşlar. Ama bu arada kanalımıza abone değilseniz eğer kanalıma da abone olursanız sevinirim. Ayrıca beğeni ve yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Görüşürüz reis. Allah'a emanet. Hayırlı işler. Arkadaşlar, taksici arkadaşlar, şöyle onu da bir gösterelim. <laughs> O da buraya gelmişti. Her neyse, şimdi aracımız Volta ev1 bu arkadaşlar. Volta ev1 ile ev2'nin arasında ne gibi benzerlikler var? Mesela hemen söyleyeyim. Bu lastikler, jantlar birbirine benziyor. Aslına bakarsanız aynı. Bu kapıları falan da bakarsanız gene aynı menteşeleri. Hatta şu ön taraftaki plastik kısım arkadaşlar, bakın bunlar. Şunun şekli değişik ama plastik kısımları falan aynı. Tabii şu reflektörlerin yerleri farklı mesela. Onun haricinde mesela aynalar falan baktığın zaman birazcık farklı gözüküyor. Belki kalıp olarak aynıdır ama onda burada sinyal var mesela. Gördüğümüz kadarıyla, eğer yanlış görmüyorsak. Onun haricinde arkadaşlar bu yan taraftaki mesela arka tavan kısmı aynı gözüküyor ama belki daha uzun olabilir. Şu kısım gene baktığımız zaman aynı gözüküyor. Volta ev2'de mesela şarj yeri soketi bu yan tarafta, bunda arka tarafta. Arka taraftan baktığımız zaman da hemen hemen benzer yanlar var. Genişliği muhakkak ki de bu ona göre dar diye tahmin ediyoruz. O biraz daha geniştir. Mesela ortadaki şarj soketi bunda mesela gördüğünüz gibi ortada ama onda yanda demiştik. Bu alttaki stop lambaları onda farklı, bunda farklı. Onda kayar stop lambaları da var. Sinyaller de var. Onu da söyleyelim. Aracın genişliği muhakkak ki farklı. Yüksekliği bununla hemen hemen aynı. Hemen ev1 ile ev2 arasındaki teknik farklılıklardan da bir bahsedelim. Mesela ev1'de 2 kW gücünde bir motor var. Bunda 5.3 kW bir motor var. Akülerde de farklılık var. Bunda jel akü var 58 amper ama ev2'de 100 amperlik bir LiPo 4 batarya var. Hem ömür olarak daha ömürlü hem de performans olarak jel aküye göre çok daha performanslı. Şarj süresine gelince şarj süreleri de tabii ki farklı. LiPo 4 aküler normalde ev2'de bildiğim kadarıyla 4-5 saat gibi bir şarj süresi var. Bunlarda 8 saat şarj süresi diyorlar ama eğer ki uzun mesafe kullandıysanız bazen 10 saate kadar da şarj olmayabiliyor. Bazen insanlar da panik yapıyor.
Bazen insanlar da panik yapıyor. Acaba bizim araçta arıza mı var da böyle bu kadar şarj uzun sürüyor diyor. Ama jel akülerde maalesef ki şöyle bir durum var. Normal kapasitesinin üstünde kullanılabiliyor arkadaşlar. Yani aküyü korumaya alacak, kesecek bir BMS kartı olmadığı için akü ölene kadar, bitirene kadar aküyü kullanabiliyorsunuz. Ama bunlar da öyle değil. Akünün belli bir mesafesini kullanıyorsunuz. Ne belli bir mesafeden alt tarafı kullanabiliyorsunuz, ne de belli bir aralıktan yukarısını kullanabiliyorsunuz. Yani belli bir aralığı kullanıyorsunuz. Ondan dolayı da akü tam bitmiyor. İyice bitmiyor yani. Ama jel akülerde iyice bitene kadar bayağı normalde kullanılması gerekenden fazla da kullanabiliyorsunuz. Ondan dolayı da şarj süresi bazen 10 saatin üstüne bile çıkabiliyor. Yani 10 saatin üstünde şarj eden arkadaşları da duyuyoruz. Böyle bir şarj süresi farkı da var. Hız farkı var arkadaşlar. Mesela bunda ev1'lerde 45 kilometreye kadar bir maksimum hız var. Ev2'lerde 60 kilometreye kadar maksimum hız var. Bence çok iyi arkadaşlar. Tabii ki 5.3 kW'lık bir motorla 80 km hızla yapılır, 90 km hızla çok rahat bir şekilde yapılabilir ama tabii bu aracın fren durumu veya işte aerodinamik yapısından dolayı hızını 60 kilometreye ayarlamışlar. Tabii yazılımla falan sonradan da biraz yükseltilebilir veya tekerlek çapları biraz büyütülürse hızı da biraz yükselecektir. Yani Volta ev1 arkadaşlar L6 sınıfı, anladığımız kadarıyla, gördüğümüz kadarıyla da ev2'ler L7 sınıfı, L7E sınıfı olursa büyük ihtimalle sigorta ve vergide olacaktır diye tahmin ediyorum ama belki sigortadan yırtarsak inşallah. Tabii ki vergisi olmazsa bizim için çok daha iyi olur. Sigorta olursa bana göre mantıklı arkadaşlar. Bazıları sigorta gerek yok diyor ama bence sigortaya gerek var. Neden? Çünkü ben İstanbul'da yaşıyorum ve burada trafik çok yoğun. Yoğun olduğu yerlerde de kaza yapma riski maalesef ki yüksek oluyor. Kaza yapma riski de yüksek olunca sigortanın olması çok çok mantıklı oluyor arkadaşlar. Gidip herhangi bir yeni model bir lüks bir arabaya çarparsanız, kaza yaptınız, bir farını kırsanız 70-80 bin lira para gider yani en basit örnek olarak. Veya bir kapısını göçerttiniz, adam kapı değiştirecek. Belki 300-400 bin liradan başlayacak kapıların fiyatı yani. Öyle düşünün. Bence sigorta olması çok çok daha mantıklı. Mesela bu 3 kişilik, o 4 kişilik. 4 kişilik olması çok çok büyük bir avantaj. Yani bir kişi çok bir şey fark eder mi demeyelim arkadaşlar. Mesela bizde Yuki Hector Pro var, onu kullanıyoruz. Arkaya normalde 2 kişi oturuyor, öne 2 kişi oturuyor ama arkası birazcık geniş olduğu için yani normal benim gibi 2 tane insan sığıyor. Yan ortamıza da bir tane daha çocuk sığabiliyor yani. Bunlar da bence güzel avantajlardan bir tanesi. Bildiğiniz gibi ev2'ler hep gri renkliydi bu şekilde. Ev1'lerde beyaz gözüküyor. Renk farkı var. Ama dediğimiz gibi az önce kapılar falan yandan bakınca aynı gözüküyor. Bir ihtimalle aynı kapılar olacak zaten. Aynı kapılardan çıkmış kapılar. Yan camlar da aynı olacak. Araç içinde de tabii ki benzer yanlar olabilir ama aracın içinde daha tam olarak göremedik. Koltuğu hemen hemen birbirlerine benziyor. Arka taraf muhakkak ki biraz daha geniştir. Şöyle bir ön tarafı açalım arkadaşlar.
Bunda gördüğünüz gibi uzaktan kumanda ve anahtarı var. Ev2'de de ayrıca anahtarsız olarak çalıştırmada bulunuyor. Onda şu vites topuzu da farklı. Mesela benim gördüğüm kadarı ile Yuki Hector Pro'daki vites topuzuna benziyor. Vites tekerleğine benziyor diyelim. Hatta onun tuş takımı da aşağı yukarı aynı. Fanları falan da oradan idare edilebiliyor büyük ihtimalle. Ev2'nin ekranı da tahminime göre hemen hemen Yuki Hector Pro'nun ekranıyla aynı gibi. Bunda tek ekran var, onda çift ekran var. Yani içinde de bazı birazcık farklılıklar olacak tabii ki. Sonuçta bu biraz daha dar ona göre. Şöyle düşünelim. Bunun gibi iki tane koltuk yan yana buraya sığmayacağına göre onun içi biraz daha bundan geniş olması lazım. L7 olursa eğer ev2 en güzel avantajlarından bir tanesi de şu olacak. Otobana girebileceksiniz. Tabii otobanda 60 km hızlar çok yeterli kalır mı? Kalmayabilir bazı durumlarda ama normalde sağdan yavaş giderseniz zaten normal şartlarda kamyonlar da 60 km hız bile çoğu yapmıyor bile arkadaşlar. Yani düz yollarda falan giderken 60 km yapıyorlar ama rampa yukarı geldiği zaman 35-40 km hızlarla gidiyorlar. Volta ev2'de benim tahminime göre 5.3 kW motorla bu hızları çok rahat bir şekilde yapacaktır. Eğer İstanbul'da yaşıyorsanız Anadolu yakası ile Avrupa yakasının arasında bir geçiş yapacaksanız kesinlikle L7'nin avantajını da o zaman göreceksiniz. Çünkü ben mesela karşıya geçeceğim zaman genelde gemiyi kullanıyorum. Gemiyi kullandığım zaman da bayağı bir zaman kaybediyorum. ev2 L7 sınıfı olursa o zaman ne yapacağım? Direkt köprüyü kullanacağım arkadaşlar. Yani hem zaman kaybetmeyeceğim hem de fiyat olarak biraz daha uyguna gelmiş olacak. Mesela derseniz ki hani ben bu araçlardan hangisini tercih edebilirim derseniz öncelikle şunu göz önüne alın. Bu ev2'lerin fiyatı 260-270 bin liralar civarı satılabiliyor sıfır olarak. ev2 olursa fiyat muhakkak ki fark edecek. A101'den biz aldığımız için çok uygun bir şekilde aldık ama mağazalarda tahminime göre bildiğim kadarıyla 350-360 bin liraların üzerinde satılacak. Zaten kendi sitesinde de 410 bin lira civarı bir rakam istiyorlar. İmkanınız varsa tabii ben ev2 alırsanız sizin gene işinizi görecektir ama tabii bunda jel akü var, onda LiPo 4 akü var. Bunların akülerini eğer 2 sene sonra değiştirmek zorunda kalırsanız kesinlikle gene LiPo 4'e geçmenizi tavsiye ederim. LiPo 4'e geçtiğiniz zaman da bu da tabii ki rampalarda daha performanslı olacaktır. Menzil olarak aşağı yukarı 3'e katlayacaktır. Bunları da düşünürsek yani şu anki durumda ev1'de bütçeniz kısıtlıysa alabilirsiniz arkadaşlar. Yani almanızda sakınca yok. Ama derseniz ki ben İstanbul'da oturuyorum, Anadolu yakasından Avrupa yakasına geçeceğim veya Avrupa yakasından Anadolu yakasına geçeceğim. O zaman size tavsiye edeceğim araç kesinlikle arkadaşlar Volta ev2 olacaktır. Bu şu anda ev2 olmasa da ikisinin arasında bir kıyaslama yaptık. İkisinin arasında bir değerlendirme yaptık. İkisini bir karşılaştırmış olduk ama inşallah araç çıktığı zaman Volta ev2'yi bununla da yan yana koyup kıyaslayacağız. Başka araçlarla da kıyaslayacağız. Zaten kıyaslama videolarını yapmadan önce muhakkak ki Bir süre kullanmış olacağız. Rampalarda nasıl çıkıyor? Menzil olarak ne kadar menzil yapıyor? Hız olarak o söyledikleri hızları yapabiliyor mu veya daha üstüne çıkabiliyor mu? Onları da görmüş olacağız. Onun haricinde mesela Volta ev2'ye en yakın araç hangisi derseniz görünüş olarak baktığınız zaman Yuki Hector Pro ona en yakın araç. Ama teknik özelliklerine baktığımız zaman da 6 kW motor olarak Raider'ı gösterebiliriz arkadaşlar. Raider da ona çok yakın bir araç. ev2'ye göre biraz daha içi geniştir. Yüksekliği biraz daha fazla olabilir. Motor gücü biraz daha fazla. Ama tabii ki araç geldiği zaman, ev2 geldiği zaman onu da göreceğiz. Rampaların durumunda falan. İnşallah Raider'dan aşağı değildir. Raider çünkü rampalarda ve menzil olarak çok iyi. Bu videodan bu kadar arkadaşlar. ev2 gelmeden kıyaslamasını yapmaya başladık ama ev2'yi gerçekten çok soranlar oluyordu. Ben de bu videoyu yapmak zorunda kaldım. Mecburen yaptım yani. İnşallah soruları soran arkadaşlar da bu videoyu izlerler. Onlara da bu video bir cevap olur. Şimdilik bu videodan bu kadar arkadaşlar. Eğer kanalıma hala abone olmadıysanız kanalıma abone olursanız sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.